Bahsederken ben bir dahiliye uzmanıyım aslında. Yani tıp fakültesini okuduktan sonra sınava giriyorsunuz, uzmanlık kazanıyorsunuz ve iç hastalıkları uzmanı olarak ilerlerken dahiliye çok geniş bir bilim dalı olduğu için bunun fragmentları var.
Hı hı hı. Hı.
Fragmanları yani işte yan dalları var. Endokrin bir yan daldır iç hastalıkları içinde, nefroloji bir yan daldır, hepatoloji bir yan daldır, gastroenteroloji bir yan daldır.
Hı hı.
Ee, okuduğunuz dahiliye eğitimi üzerine ekstra en az üç dört yıl daha okuyarak gastroenterolog oluyorsunuz. Gastroenteroloji sözcüğünü bütün insanların tabii öğrenmesi gerekiyor. Birçok insan bilir ama çok enteresan tepkilerle karşılaştığım ortamda e, gerçekten bunu tanımlamanın bir borç olduğunu insanlara söyleyebilirim. Gastronomi ile çok karıştırılıyor.
Hı.
Gastronomi yaklaşık son yirmi yıldır Türkiye'de Türk mutfağını tanıtan bir lisans türüdür. Gastronomi Türk mutfağıdır. Ama ben bilim adamıyım ve gastroenteroloji bir bilim dalıdır. E, gastroenteroloji e, bilim dalı olarak yemek borusu, mide, ince bağırsak, kalın bağırsak, safra kesesi, pankreas ve karaciğer hastalıkları, e, ilgili organların fonksiyonları, işlevleri ve hastalıkları konusunda özelleşmiş bir bilim dalıdır. Gastroenteroloji bir bilim dalı, gastronomi ise bir Türk mutfağı e, lisans türüdür. Bunu lütfen izleyenler, halkımız e, anlasın, öğrensin. Bilmeyenlerden bahsediyorum. E, çünkü çok tepki alıyorum.
Hı hı.
İşte gastroenterolog deyince bana diyet için gelen çok kişi oluyor. Ya da arayanlar oluyor. E, ben aynı zamanda aslında güzel bir hatırlatma. Beslenme ve diyetetik alanında da öğretim üyeliği yaptım. E, bir geçmişten geldiğim için bu soruları çok rahat karşılıyorum. Yardımcı oluyorum insanlara. Ancak gastroenterolojiyi bir bilim dalı, yemek borusunu, mideyi, e, karaciğeri, bağırsakları inceleyen, e, bu, bu alanda özelleşmiş bir bilim dalı olduğunu insanların öğrenmesi gerektiğini söyleyebilirim.